Şaibe arayanlar, leke arayanlar AK Parti'nin kongrelerine ve kurultaylarına bakabilirler. Şaibe arayanlar, leke arayanlar AK Parti'nin kongrelerine ve kurultaylarına bakabilirler. Tekrar ediyorum. Anadolu'nun bir ilinde vatandaş elinde listesi il başkanı adayı olabilmek için divana başvuru yapıyor, olamazsın. Niye olamaz? Çünkü Ankara'dan başka birisini söylediler. Şimdi aday olmak isteyen, imzayı toplayan, aday olmak isteyen insanların önü kesiliyor, aday olamazsın deniyor. AK Parti'nin kongrelerinde çok çeşitli hediyeler dağıtılıyor. Bilmem neler yapılıyor. Efendim İstanbul'da yüz tane daire dağıtılmış. Ya gidelim İstanbul'da Pendik'te Kiptaş yüz daire dağıtmış diye yalan ve iftira üzerinden bir süreç yürütülüyor. Gidelim İstanbul'da dairenin kapısını göstersinler, çalalım, tıklayalım. Size kurultayda bir daire verildi mi diye soralım. Evet derse vatandaş, ben yarın Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa edeceğim. İstanbul İl Başkanlığı'ndan da partiden de istifa edeceğim.